Gerekiyor.
Tamam dur. Kim kazanır sence?
Gel, gel yanıma.
Hepinize arkadaşlar, bugün size ben bugün Minecraft'ta ee, sizce sizce ne yapıyoruz arkadaşlar derseniz, bugün Minecraft'ta bakın burada bir biz arena yaptık.
Gir içeri. Sakın aşağı inme. Hayır aşağı inme. Gel hayatta kalmayı alacağız.
Ya, ya oğlum halıları ben koydum ya.
Ben yaptım. Onu ben yaptım. Halıları birlikte döşedik.
Evet arkadaşlar, yani ya beraber arena yaptık.
Gel dışarıdan gösterelim. Dışarıdan daha güzel.
Ben gösterdim ki dışarıdan.
Böyle çok tatlı bir yer yaptık. Dinozor dövüştüreceğiz.
Dinozor dövüştürmek için arkadaşlar kanalıma abone kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri, şu bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi gel abi koyuyoruz. Hadi. Gir, gel buraya gel. Gel gel. Üç, iki.
Dur. Sen koy.
Ay. Ya elim. Hayır ikimiz aynı anda koymalıyız ki.
Ha sütü.
Aynı anda dövüşsünler.
Tamam, span.
Dur şunu öldüreceğim.
Span kiraya çekek.
Kiraya çekeceğim zaten.
Ben daha hızlı çekerim. Hangimiz daha hızlı çekecek?
Bitti.
Ananız. Evet doğru, sen daha hızlı çekiyorsun.
Bekle.
Bir dakika.
Öldü.
Tam üç
Dur dur.
iki bir Lan.
Bir. Ya o ne?
Ananı.
Büyük koy.
Heh, al.
Hadi bakalım. Oo! Bir şey diyeceğim, Allosaurus gerek çok büyük oldu.
Evet. Sizce kim kazanır?
Bence Allosaurus kazanır.
Bence. E bir dakika abi, biz bunu ne yapacağız? Kira mı çekeceğiz? Sen çek, ben yavaş çekiyorum.
Hayır kiraya çekmeyeceğiz.
Ne yapacağız bunu?
Başka bir dinozorla dövüştüreceğiz.
Sıradaki dinozor ne?
Bakalım.
Raptor falan güçlü olanları sonra koy.
Buldum.
Ne?
Birazcık güçsüz olabilir ama. Ama ben aşağı inemiyorum.
Yukarı çık.
Yani biraz güçlü olabilir ama.
Ya boş ver, boş ver, koy.
Bence Ankylosaurus iyi gider.
Abi kilo.
Saldım gitti Bambi'yi.
Ana lan Bambi ölmesin. En sevdiğim dinozor.
Bambi öldürür abi.
Evet biliyorum Bambi.
Of.
What?
Oğlum bir koydu.
<laughs> Harbi bir koydu.
Canını okudu hayvanı.
Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim dinozor Bambi.
Bak Bambi.
Sana yiyecek verek deriz ve kendim yerim ve bulanıklaştırma alırım.
Sonunda kafana kafana yere ki.
Oğlum harbi bulanıklaşıyor lan. Şu an var ya çok kötü bir şey. Başım dönmenin. Abi. Lan adam öldü amına koyayım.
Ah elim kırıldı.
Hadi sıra. Oğlum dur, başım dönüyor. Başım başım.
Indoraptor.
Ağır oldu.
Ağır olmaz abi.
Ağır oldu.
Indoraptor bunu öldüremez.
Ya yürü git, öldürür ya. İki atar, iki, iki elini iki elinin tersiyle sokar vallahi, geberir gider. Neyse Indominus Rex bir gelir. Mosasaur bir gelir.
Indoraptor.
<laughs> <laughs> Düzgün koy.
Al sana Indoraptor.
Tamam. Ankilo'yla oğlum kaybetti kaybetti. Ankilo Malaya yavrusunu öldürdü. Oğlum Ankilo kaybeder.
Oy ay.
Dayak yedi bir öncekinde.
Bence kaybetmez. Dilopho. İki tane Dilopho geliyor.
Niye iki tane?
Üç tane Dilopho.
Niye?
Oğlum Bumpy çok güçlü.
Oğlum harbi ama yok kaybeder. Baksana. <coughs> Dur sesim değişken.
Bunda da bak bak Bumpy kaybetti.
Dedim abi.
Bak bu ikisine de ne salıyorum söyleyeyim mi?
Ne salıyorsun?
İki tane Metrikanto salıyorum.
Niye iki tane?
Salıyorum.
Bir tane sal. Tamam.
Oğlum oğlum iki tane V S bir mi? Bir mi olacak? Üç tane çünkü bir tane bebek var.
Ben de varım lan. <laughs>
Oğlum iyi, iyi dayak yediyor diyorlar.
Nasıl bir şey olacak ki bu?
Dilopo'lar iyi dayak yedi. Şimdi ne koyalım?
Rex'i.
Rex'i değil ya.
Abi tamam ne?
Bence Velociraptor bunlara iyi gider.
Tamam evet iyi gider.
Ama beş tane koymam lazım.
Niye? Sıra halinde mi koyacağım? Tamam hadi üç tane dört tane yeter. Kaç tane koydun oğlum?
Bebekleri dört.
Ya yürü git bebek.
Bebekler var yanında.
Bebekleri sayarsak yedi veya sekiz.
Bebekleri sayma. Oğlum bebeği de öldürdüler.
Bu arada bunlara bir iki tane doksan beş litrelik su koy.
Bir şey diyeceğim de.
<laughs> doksan beş litrelik su. Abi bak dünyada doksan beş litrelik yağ olunca ben.
Abi bence bunlara
Ulan bunu almak çok pahalıdır.
bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bence bunlara bir tane Corythosaurus iyi gider.
Koritosaurus kim amına?
Otobura mı? Raptorlar falan.
Nasıl pırt yapıyor? Dur abi sesini duymazlar diye falan.
Dur arkadan bir, bir iki tane daha koyalım lan.
Ne koyacaksın?
Kor Corythosaurus ya.
Koy. Oğlum senin sesin niye videolarda böyle çok gür çıkıyor?
Çünkü burnum tıkalı.
Ne alaka ya? Ya gür dediğim yani çok böyle.
Spinosaurus alayım mı? Spinosaurus alayım mı?
Koy. Onu ne oldu? Yalnız bunları bu var ya göt eder.
Raptor.
Lafı lafı koyar.
Şimdi Spino, öl Spino ölürse yuh diyeceğim artık ama.
Spino yani bir de ölüyormuş yani ölmez ki ne alaka. Yani velolar iyi de yani Spino bir zahmet ölmesin yani. En güçlü üçüncü canlı gibi bir şey yani. Adam Indominus Rex ikinci. Mosasaurus saymazsak adam ikinci.
Üçüncü.
İkinci Mosasaurus saymazsak ikinci.
Indominus ikinci.
İşte, yo Mosasaurus saymıyoruz.
Bir şey diyeceğim de. Bir şey diyeceğim.
Onun ya bir de düşsen bu arada hem bu bir öncekinden dayak yedi ya, Indo Indominus Rex alır.
Kolay alacağını biliyorum zaten.
Yani Spino nasıl kaybedecek?
Dur dur şimdi canı olan Spino koyuyorum şimdi.
Of, ama bu dayak yedi o zaman.
Tekrardan. Hayır ama çok az yedi bu.
Yani
Spino'yu öldürür.
aynen aynen öldürür.
Bir şey diyeceğim de. Ya Kojira'yı izliyorum ben. Oğlum bunların farkları Indominus Rex daha küçük diyordu orada.
Bu
Neresi küçük, aynı boylular. Dur dur dur. Buna ben on tane Indoraptor salacağım. Bak bu dolarken arkasından bir tane daha gelse ki iki üç kişi öldürsünler bak.
kankacığım. Bak.
Arkadan dört beş tane.
Arkadaşlar troll yapacağım. Arkadaşlar troll yapacağım.
Oğlum bir tane Indoraptor
Arkadaşlar troll yapacağım, şu an fark etmiyor.
Oo.
Ne koyak söyleyeyim mi?
Indoraptorlar mesela derken arkadan bir Indominus gelir.
Bir de bırakıyor. <laughs> Abi şu an şuradaki küçük bırak göğü ve dedi ki ulan siz kimsiniz?
Bırak ya. Oğlum kafası çıktı.
Kafası kayıyor.
Oha, Indominus'a saldırıyor.
Ya. <laughs> Ne alaka ya?
Yavrusu vardı galiba etrafta.
Öldü öldü o. Abi Indominus'u nasıl aldı?
Spino'yu alır mı?
Koy. Bak Spino ile Spino'yu alırsa en güçlü bu.
Be.
Spino'yu alırsa en güçlü bu. Mosasaur. Mosasaur yani. Sonra bak bir uzakta Mosasaur'la.
Oğlum savaşmıyorlar.
Niye? Aşık oldu galiba.
Dur ben araya bir Indominus atıp olayları kızdırayım.
Dedi ki oğlum ulan bu Indominus'u yendi. Benim benim kesinlikle yener diye.
Oha, tavana bak.
Tamam. <laughs> Ne oluyor?
Ulan bebek yaptılar.
Oğlum bak bunlar var ya manita.
<laughs>
Of Indo. Dur abi yap. Abi lütfen bozma. Bu arada iki evet bebeği var ve bir bırakıyor daha.
On tane Indoraptor.
Abi bence bir, ben bir manyaklık yapabilir miyim bir kenarda?
Ne manyak. Ağlıyor, bırakıyor, ağlıyor.
Hadi. Ana. Öldü, ölecek diye galiba.
Hayır Kayla, bu Bırakıyor Fallen Kingdom'da alevlerin arasında kalıp ölen. O, o sırada ağlıyordu.
Aga be. Aga be. Ulan. Ne hatırlatıyorsun ya?
Dur ben kill çekiyorum. Ay yumurta.
Arkadaşlar bugün Azra troll yapacağım.
Allah.
Ben kenarda bir şey deneyebilir miyim?
Evet deneyebiliriz.
Tamam sen de bak istiyorsun.
Ben
Arkadaşlar bugün İki bırakıyor versus Moso.
Dur, bir tane de Allosaurus.
Abi <laughs> ne alaka? Bu arada kim alır? Sizce kim alır?
Bir tane de Indoraptor.
Ya abi lütfen. Kim alır? Mososu.
On tane de Indominus.
Mososu uzaklaştı.
Bir tane de Spino.
Versus bir Moso.
Abi ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor? Indominuslar versus Spinosauruslar.
Burada da dört tane al.
Ortaya bırakıyor, çakamaz mıyız?
Oğlum Indoraptor koca.
Allah'ım. Siz kimsiniz ulan diyor.
Ağlıyor.
otuz bir metre. <laughs> Aa! Bak bak otuz bir metre. Bak.
<laughs> O nerede?
<laughs> Gel aynı yerde gel.
O nerede?
Buna oğlum fotoğrafını çekeceğim.
Bu ne?
Fotoğrafını çekeceğim.
Dur dur dur. Bırak bir şey geldi.
Ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Bu ne? Ne ne bug'ı? What? Bir dakika, ben buna binsem beni taşır mı?
Taşımaz.
Hadi. <laughs> Bak oyun mantıklı yapmış, taşımıyor. Bak.
Ya Spino'yu ya çık oradan. Mosa geliyor.
Gidin.
Hayır. İp kopacak, yapma.
<laughs> Kopsun ne güzel işte. İp kopmak keşke animasyonu falan animasyonu falan olsun.
Koptu koptu.
Azra sana bir, bir şey göstereyim, sen bunu biliyor muydun? Bunu benim agalar bilir.
Oğlum Mosa niye bilmiyor?
Bak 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 bak. Bak bak. Sen şunu biliyor muydun?
Aa, aklıma acayip güzel bir fikir geldi. Gel buraya kayık.
Eskiden beni izleyenler bilir bunu.
Neyi?
Bak.
What?
Bak çizim yapabiliyorum ben.
Abi sana çok komik bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bak.
Ve
Bak mesela burada dur.
kayık.
Moso'yla e, aşk yaşıyor. Bak çöp adam. Geliyor burada.
What did you diyor? Beni izleyenler bunu bilir.
Bak. Bak what? yüz elli I Q.
What the heck?
Bak bak. yüz elli I Q moments. Arkadaşlar bugün size oyunun bir bug'ını göstereceğim.
Oyunun bug'ı değil o.
İşte Azra Reis'i.
Ya ben de yapmak istiyorum onu.
Nasıl neyi?
O boyamayı.
Sen yapamazsın ki.
Bir de boya.
İşte Azra bug'ı. Evet Azra şu an gitti orada. Lan yuvarlığa geç abi ya. Yuvarlığa geç. Neyse hadi devam edelim. Azra boyamayı yapmak istiyorsan benim tableti alacağım.
Abi bak şimdi sana tekne, sana çok komik bir şey göstereceğim.
Abi video.
Bak şimdi bak.
Lan oğlum bulanıklaştırma aldım. Bulanıklaştırma. Arkadaşlar bulanık bulanıkken bir gün geçirmek.
Kayra aşağı inerken dikkatli ol. Çünkü kafana bot yağ, yağabilir. Nasıl şöyle.
O anda ben.
<laughs>
Bulanıkken tekne binmek.
dört, beş, altı.
Bak arkadaşlar bugün size bir oyunun bir bug'ını göstereceğim.
on tane yeterli bana.
Bakın oyun hani koordinatları açınca böyle hani şey oluyor ya. Komut falan. Abi sen kendi komutunu bana söylesene.
Abi şimdi delireceksin.
Ne oranın komutu?
Yes! Yes!
Abi oranın komutu ne? Abi.
Dıs dıs. Nasıl görünüyorum? Bana baksana.
Şöyle.
Yaklaş biraz, yaklaş. Kaç tekne var altında?
dokuz yüz doksan beş. Bak.
Yeah. Teknelere aşık kız yapsana.
Kız. Al oldu mu? Bak.
Oldu. Bak şimdi bak.
Tekne dur. Bak silgi de var mesela. Beğenmedim. Şunu siliyorum. Kızı yazamadım Z'sini. Tekneleri aç. Ya abi!
Dur dur dur, aşağı inerken görünecek.
E baktı ki bu.
Bekle bekle. Bekle şimdi ben aşağı ineceğim.
Ya.
<laughs> Tut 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 tut.
Abi.
Ya bak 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 şimdi.
Şuranın.
Lan neredeyim ben?
Bak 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 bak. Dur.
Tut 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 tut.
Bir dakika dur.
Tut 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 tut.
Fotoğrafını çekecektim. Abi oranın komutunu söyle, oranın komutunu söyle, oranın komutunu söyle.
Oğlum bu ne?
Abi lütfen Allah rızası için oranın bir komutunu söyle.
üç altı otuz altı altmış altmış bir.
Hayır. Bak otuz altı. Tamam. Sonra benim olduğum yere geleceğim, tamam mı?
Fil.
otuz altı
Dur.
otuz altı altmış altmış bir altmış altmış bir.
<coughs> Sonra benim olduğum yere gel.
Sen neredesin ki?
Havada. Bak. Bak. Bak oradayım. Gel. Sonra oranın komutunu söyle. Steve iki al.
altmış dört
Yes.
kırk dokuz yetmiş yedi kırk dokuz yetmiş yedi.
Hangi bloktan olsun?
Hmm.
Diamond.
Diamond. Ya gold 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 gold. Gold gold.
Niye?
Gold.
Gold block.
K C olur, K C.
He abi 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 söyle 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 söyle. Oranın komutunu söyle.
altmış dört kırk dokuz yetmiş yedi.
Dur.
altmış dört kırk dokuz yetmiş yedi.
Sonra
Sonrakini bir hatırlamaya çalış.
ya git.
Dur dur. Ee,
Ya abi yo.
on iki
Tamam da ne alaka? He.
altmış elli sekiz.
He.
Ben de birazcık havalanayım da yoksa benim üstüme. Gold. Bak blo bloçk. Bloçk. Bloçk.
Senin ne koyayım ya?
Ya dünya dışı değil ki.
Abi gidiyor tam dedeme ya. Biraz yakın olsun ya.
altmış dört yetmiş iki yetmiş yedi.
Hadi bitirin.
Bir dakika.
Tamam.
Ama bir şey koyamadık ki. Gold blok koymaya çalıştık.
Bitirin, saat dokuz oldu.
Tamam bak sus. He altmış dört. He.
yetmiş iki. Ya yetmiş iki değil. elli iki. elli iki.
Hayır yetmiş iki.
Yanlış söyledim. elli iki.
He.
elli iki.
Ya tamam tamam. He sonra.
yetmiş yedi.
Tamam sonra.
E gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Dedeminkine gitme. Allah rızası. Bak o ka abi o botlara git, botlara.
Ya.
Botlara botlara hayır. Botlara. Tamam orayı söyle.
Onlar yirmi dört
He.
altmış
He.
yetmiş sekiz.
Okey.
Gold block.
Tamam.
Abi de bir susun ya. O
Loçk. Loçk.
Şimdi yine dedeminkine gittim. Aa! Lan! Nerede?
Nereye gitti?
Dedeminkine gitti. Havaya gitmiştir. Nereye gidecek?
Burada, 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 burada.
Dur.
Yukarı gel.
Dur, T P atıyorum.
Dım pıtı dım pıtı.
Nerede?
Yukarı gel. Yukarı bak.
Aa!
<laughs> Dur dur. Üstüne de yazı yazalım. Buldum bak. Aklıma bir şey geldi.
Altın ev.
Ama sakın çalma taktiğimi. Sakın çalma taktiğimi. Ya kırma.
Ya göz yapak. Amogus. Göz yapacağım. Altın blok nerede? Arkadaşlar bu arada bizim elmas ev için ben çok uğraştım yani. La sen ne yapıyorsun? Pokemon mu yapıyorsun?
Oo, yamuk oldu.
Bak öyle yapmayacaksın, şöyle.
Şöyle yapacağım dur. Dur dur. Bir dakika ama çok kötü bir şey yapacağım. Sana kötü, kötü gelebilir ama.
Abi al yüz işte ya, on numara beş. on numara beş bin beş bin yıldız. Abi yirmi dakika geçmez dedim ya. Okey. on numara profesyonel yıldız. on numara ya. <coughs> O ne?
Her tarafını tabelayla kaplayacağım.
E, ne şimdi o?
Saçları. Baba bak bak. Bak bak.
Arkadaşlar ben. He abi şu altın ev var ya arkadaşlar, altın eve ay, elmas evi modifiye yaptım. E, modifiye. Sanki Car Parking multiplayer oynuyorum da modifiye yaptım diyorum. Bakın. Göstereyim hemen.
Ne yazdıklarımı okusaydım bari.
Ne yazdın? Ya bu ne abi ya?
Hayır öbürlerine bak şimdi.
Koçe and Courage bak.
Hayır bak bak. Ne yazıyor burada? Oy dur dur yanlış.
Merhaba.
Dur dur Jurassic World. Şey, Jurassic World.
<laughs>
Merhaba. <laughs> Oldu merhaba.
Böyle yaptım.
Yüzden ne
Bak araba.
Ağzını kapat öksürürken.
Bak şimdi blok kranze.
Arkadaşlar evi böyle yaptım arkadaşlar, bakın. Hani abi sen buradan atlıyordun ya, artık atlayamayacaksın. Buradan böyle, burada bir tarlamız var.
Ne oluyor?
Yani gerisini biliyorsun. Şurada bir kapı var. Bu kapının içine girdiğimizde böyle bir yer var. Bu ne bilmiyorum. Öylesine yaptım. Ondan sonra bakın şuradan şurada bir tane iskele var. Bu iskeleden gittiğimizde, yani yukarıya çıktığımızda teras kat evi olarak bizi karşılayan hava evi. Biz burayı doldurmadım. Sizle beraber doldururum herhalde.
Indoraptor. Wow, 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 wow.
He arkadaşlar şurayı merak edenler için bak.
Arkadaşlar kalkar mısınız hadi?
Tam bir dakika dur dur.
Hadi ama saat dokuz oldu.
Şuradan. Tamam dur.
Bir daha söylemeyeceğim.
Şuradan. Tamam şuradan şöyle geldiğimizde arkadaşlar burada böyle bir yer var. Buraya yapın bu durumda hepinizi seviyorum. Bye bye.